Burada bir gürültü var. Burada adamlar var.
Hayır sus. Telifli müzik çalma. Sıfır vuruyorum. Sıfır şarkı.
Isıtma işte bizim petekler sıkıntılı. Gel bir bakalım ona.
Allah aşkına bak bak havalara bak.
Bütün yayları alıyorsun mesela, adamın elinde silah var, böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Araba alıp kaçıyor bak. Oy. Oy.
Katana bende de olmasın mı lan?
Gerçi yine okeymiş lan.
Ne oldu?
Hadi lan.
Ananı avradı. Dayanamıyorum abi, bu yol beni her alanda. Mantarı eziyorsun. Kusura bakma Hakan.
Hakan.
Benziyorsun.
Canaz, Canaz. Ya Git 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 git.
Çünkü oyna direkt oraya.
Ya ben anında savaşa varım, yiyen varsa gelsin.
Kanka bak sabreden dermiş muradını s**.
Tank savaşı. Uhu!
Niye elimize vereceksin kanka? Senin dikin ne?